Yağız ve Öykü ile oyun hamuru oynayacağız.
Evet. Evet.
Şimdi oyun hamurlarımızın önce Türkçe renklerini, sonra da İngilizce renklerini söyleyelim.
Sarı.
Sarı.
İngilizcesi
Yellow.
Yellow.
yellow. Bu
Pembe.
Pembe.
pembe, pink.
Pink.
Yeşil, green.
Green. Mavi.
Mavi, blue.
Blue.
Mor, purple.
Purple.
Turuncu, yani orange.
Orange.
Tamam. Şimdi içlerini açalım bakalım neler çıkacak.
Evet.
Önce bunu açalım, turuncuyu.
Ya dur ya.
Sıra sıra açalım önce.
Tamam. İlk önce bu.
İlk önce açalım bakalım.
Şuna bakın, kara.
Aa, bunların renklerini değiştirmiş Öykü.
Yumuşacık ama. Evet.
Ne renkleri karıştırdın burada Öykü?
Her rengi, bunların her rengi.
O renge mi geldi sonra?
Hı.
Şimdi ben açayım mı?
Çok değişik bir renk olmuş.
Yeşil gibi.
Şimdi bunu da Yağız açsın. Bakalım mor kutumuzdan. Aa, mor kutumuzdan mor çıkmıyor. Ne renk çıkıyor?
Pembe.
Bu ne?
Pembe oyun hamuru çıkıyor.
Kahverengi mi?
Öykü bunları da karıştırmışsın galiba.
Oha, çok güzel.
O bu ne?
Çok güzel.
Pembe de değil bu. Değişik bir renk. Değil mi?
Bordo.
Mor da çıktı.
Evet de biraz bakayım.
Şimdi mavi kutumuzu açalım Öykü. Bunun içinden ne renk çıkacak bakalım.
Tamam.
Öykü hep renkleri karıştırmış arkadaşlar.
Bakalım.
Oh.
Arkadaşlar bakalım ne çıkacak.
Ben
Tata.
Kutumuzun içinden mavi renk çıktı.
Mavi. Mavi çıktı. Bakın iyice göstereyim. Çok güzel ama. Rengi.
ya tamam da ben çok beğendim onu önce.
Şimdi yeşil kutumuza geçelim. Acaba buradan ne renk çıkacak? Aç bakalım Yağız.
Aç bakalım Yağız.
Aa!
<laughs>
Yeşilin içinden yeşil çıktı.
Öykü oyun hamuru.
Onları karıştırmadım.
<clears throat> Şimdi Öykücüğüm aç bakalım.
Kurumasın. Kapatsana.
Tamam.
Aa, o da aynı renk çıktı.
Pink. Ama açık pink.
Evet.
Bunu
Öykü kamerada turuncu gibi duruyor ışıktan.
Işıktan göremiyorum ben. Ah.
Evet. Ve sarı kutumuz kaldı. Bunu kim açmak ister?
Ben.
Ben. Öykü sen açtın ya.
Sarı kutumuzun içinden de sarı çıktı.
Sarı. Boing.
<laughs>
Ben şekil yapacağınız malzemeleri getireyim.
Evet.
Tamam mı? Evet, malzemeleriniz geldi.
Aa, düştü birisi.
Tamam, onu alırız yerden.
Ah, istediği ay bana çok lazımdı o yerden.
Bakın arkadaşlar, bununla kesebilirsiniz hamurunuzu.
Anne, alta bir şey düştü.
Ondan sonra biriniz de bıçakla kesebilirsiniz. Bıçak var.
Anne, alta bir şey
Evet, bardak düştü, onu alacağım anneciğim.
Anne.
Burada küçük bir ev şekli var. Bak, kurabiye yapıp bunlarla şekil verebilirsiniz.
Şey de var, tavşan.
İsterseniz oklavayla hamurunuzu açabilirsiniz.
Oh, sonunda.
Ve tabaklarınız var.
Allah Allah yok.
Yemek yaparsanız tabaklarınıza koyup lütfen tabaklarınızda getirin bana yemeklerinizi, tamam mı? Yoksa kabul etmem.
Tamam.
Ve
Öykü, çok güzel rengarenk bir pasta yapmışsın.
siz bakmayın da size sürpriz olsun arkadaşlar ve anneme.
Sürpriz. Tamam, o zaman ben bakmıyorum. Bana sürpriz güzel yiyecekler hazırlıyorsunuz çocuklar, tamam mı? Başlayın.
Evet, Öykü ile Yağız.
Şaka.
Bakalım bana neler yapmışlar.
Makarna, kurabiye ve çay. Makarna, kurabiye çay.
Vay. Bakalım Yağız'ınkini inceleyelim. Yağız makarna yapmış, çok güzel.
Bu da kurabiye. Bu da çayım.
Kurabiyeler yapmış şekilli şekilli. Ve bana çay yapmış. Bir inceleyelim kurabiyeleri de bakalım.
Bakayım ben de. O çok güzel.
Çok güzel. Bakalım bir de lezzeti nasıl olmuş arkadaşlar. Çatal yok mu? Çatalla daha rahat yerdim ama.
Yok.
Bir dakika, alamıyorum arkadaşlar. Heh. Bir bakalım.
Birazcık eline doldu.
Yağız. Çok lezzetli olmuş makarnan.
Çatal getirdim.
Aa, Yağız bana çatal da getirdi. Çatalla daha rahat yerim arkadaşlar.
Oo, hepsini aldım.
Ay çok acıktım ben ya.
Çok güzel.
Ay batıramıyorum.
Ben de sana yemekten sonra tatlılar hazırladım.
Kurabiyelerin güzelliğine bakar mısınız? Hepsini ağzıma atmak istiyorum. Birazcık da meyve suyumu içeyim. Yağız, ben bunları bitirdim. Teşekkür ederim. Şimdi Öykü'nünkilere geçelim. Hadi Öykü getir bakalım.
Şu dondurma şöyle.
İşlerine bakalım. Vay, üstünde bonibonlar da var. En sevdiğim.
Ve şu da pasta, evli pasta.
Bakar mısınız? Rengarenk pasta yapmış Öykü bana ve üstünde ev var.
Ve kurabiye.
Vay Öykü, ne kadar güzel yapmışsın anneciğim.
Ay, topu topun sapı kırıldı.
Uh-oh.
Ha, topi topun sapı kırılmış olsun.
Sen çok güzel evli.
Ama hani benim tabağım, hani benim tabağım, tabağa koymadan getirmişsin.
No, tabağa koyayım. Hemen.
Ay şimdi ben bu güzel pastayı nasıl kıyacağım bilmiyorum. Ay baksanıza ne kadar güzel gözüküyor.
Dur, ilk önce şöyle ayır bence.
Yo yo, böyle yiyebilirim ben.
Ama karıştırırsan ya.
Ama her tarafından yemek istiyorum, her renginden. O yüzden çok lezzetli gözüküyor anneciğim.
Ne? Kes onu, kes kes.
Oo. Aa, bıçak getirseydik şöyle bıçakla bölerdik ama neyse, çatalla.
Neyse, çatalla da oldu.
Ay ver bakayım Öykücüğüm.
Şuna bak, renkleri çok güzel.
Ver bakalım şunu bir yiyeyim.
Ev de var, evli kurabiye üstünde var. Bir tarafını da ben yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin. Öykü böyle güzel bir pasta hayatımda yemedim ben ya. Ne kadar güzel bir pasta bu. Evinde yiyebiliyoruz değil mi? Öykü bunu da şeker hamurundan mı yaptın? Bunu da yiyelim bakalım. Ben bitirdim pastamı. Dondurmama geçebilir miyim? Erimesin dondurma.
Evet.
Bana kaşık getirir misin Öykü?
Tamam, getiririm. Ne?
Ay bakar mısınız dondurmanın güzelliğine?
Aa.
Üstünde bonibonlar bile var. Hadi bana bir kaşık getir anneciğim, yiyeyim bunu. Eriyor dondurmam, çabuk.
Al.
<laughs> Arkadaşlar siz böyle güzel, güzel dondurma gördünüz mü hiç? Bakın yiyeceğim şimdi.
Çok güzel, serin serin. Oh, mis gibi. Bunu da sizler için yiyorum. Çok harika. Şimdi biraz da şekerimi yiyeyim. Öykü. Çok güzel olmuş bu da. Şimdi kurabiyeme geçiyorum.
Saplı olan topi top.
Öyle güzel olmuş ki anlatamam.
Ben sana bir şey daha yaptım.
Öykü bitirdim. Aa, vay. Yağız bana yine güzel mamalar yapmış.
Bu sefer ayıcıklı yaptım.
Vay, kurabiye mi bunlar?
Evet.
Bakar mısınız kurabiyenin güzelliğine? Ay, üstünde ayı resmi bile var.
Her rengi başka renkli. Yani meyve yap.
<laughs> Ay, buna bakar mısınız? Bunun üstünde ne resmi var anlayamadım.
Ayıcık yine o da.
Bu da mı ayıcık?
Hı hı.
Ha, böyle, evet.
Evet.
Bakar mısınız? Rengi, tadı bir harika olmuş. Şu evlerden de yiyeyim biraz.
Tavşan da yaptım.
Oy. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Benim karnım çok şişti. Çok yemek yapmışsınız bana. Tuzlular, tatlılar.
Ya yok yok, ben bir tane daha sana vereyim.
Karnım şişti arkadaşlar. Öykü, sen yine mi bana yapıyorsun? Ama benim midemde yer kalmadı, patlayacağım. Öykü bana yine bir şey getiriyor arkadaşlar.
Bu kurabiye elle yiyeceksin bunu.
Elle yiyeceğim, bakayım.
Tavşanlı kurabiye rengi de çok güzel.
Öykü.
Değil mi?
Evet ya, çok güzel rengi ve çok güzel süsleme yapmışsın anneciğim.
Karıştırdım şimdi.
Şuna bakın arkadaşlar. Ay, karnım da çok şişti aslında ama nasıl yiyeceğim? Dayanamıyorum, yiyeceğim. Arkadaşlar o kadar çok yedim ki kusuyorum artık. Bakın kusuyorum. Ay, çok yemek yedim. Midem bulandı, kusuyorum. Bu kadar yememeliydim.